Evet arkadaşlar, tekrar yola çıktık. Otelde güzel bir kahvaltı yaptık. Şu an saat 8'e çeyrek var. Otelden çıktık. Çok yaşa oğlum. Şimdi otobana geçeceğiz. Otobana geçtikten sonra da
Gurbet dedikleri buymuş meğer. Herkes alışırsın dedi bana ama kimse demedi eksilirsin.
çok garip yolları var bunların.
Geceler ağır, sabahlar yabancı, aynada yüzüm İçimde çocuk ağaç ekmek için
C'est bon, tu vas bien?
C'est plus pour qui alors?
sustum, yutkundum ama hasret boğazımda hala parçalı.
C'est pas plus beau, je vais attacher juste derrière.
Annemin sesi düşer rüyama, uyanırım o da sessiz. İnsan kalabalıkta yalnız kalırmış, ben bunu gurbette öğrendim.
Je me rappelle maintenant je ici.
Sebepsiz her gidişimde bir şey kaldı ardında, her dönüşüm biraz daha yaralı.
Bah oui, je manquais pas.
Sıla uzakta değil belki ama kalbime hep pahalı.
Là, tu restes bien sur la gauche.
Bu yol sıla yolu ama dönüşü ağır. Giden ben değilim, benden kalanlar.
Je pense qu'on va indiquer.
Bu yol sıla
Combien kilomètres?
60.
yolu, her adımı zarar.
Evet.
Kavuşmak güzel ama özlemek mezar.
Otobana girdik. İşte buranın en kötü tarafı otobanlarda.
Zaman geçer dediler, geçti ama içimde
Hız biraz daha az Fransa'ya nazaran.
Herkes hayat kurdu kendine, benimkisi yollarda savruldu. Bir ev hayali kurduk seninle, duvarı yok, çatısı yok, sözler yarım kaldı dilimde. Bazı vedaların telafisi yok.
Geldim.
Gurbet adamı yaşatır belki ama yavaş yavaş öldürür. İnsan gülmeyi unutmaz da ne zaman güleceğini unutur. Bir fotoğraf taşıyorum cebimde, bakmam ama bilirim yerini. Bazı insanlar uzakta değil, kalbin tam orta yerini. Bu yol sıla yolu ama dönüşü ağır. Giden ben değilim,
Evet arkadaşlar, yolumuz devam ediyor. Virajlı yolları atlattık. Şu an hava sıcaklığı 5 derece, yol açık. Dümdüz Konya Ovası gibi bayağıdır böyle gidiyoruz biz. Bir yaklaşık 40 kilometre kadar daha böyle dümdüz gideceğiz herhalde. Ondan sonra bir dönüş var sanırım.
Virajlı yolları atlattık. Şu an hava sıcaklığı 5 derece, yol açık. Dümdüz Konya Ovası gibi bayağıdır böyle gidiyoruz biz. Bir yaklaşık 40 kilometre kadar daha böyle dümdüz gideceğiz herhalde.
Belki her şey yerli yerinde ama ben değilim artık, giden ben değilim dedim ya işte, dönen de ben değilim, fark ettin mi? Bu yol biter ama içimdeki gurbet bitmez. Sıla iyileştirir derler, bazı yaralar iyileşmez. Yol uzun, içimde uzun, giden ben miydim? Yoksa benden gidenler mi? Bir bavula sığdırdım ömrümü. Gurbet dedikleri bu muymuş meğer? Herkes alışırsın dedi bana ama kimse demedi eksilirsin her sefer. Geceler ağır, sabahlar yabancı, aynada yüzüm, içimde çocuk aç. Ekmek için sustum, yutkundum ama hasret boğazımda hala parçalı. Annemin sesi düşer rüyama, uyanırım o da sessiz. İnsan kalabalıkta yalnız kalırmış, ben bunu gurbette öğrendim sebepsiz. Her gidişimde bir şey kaldı ardımda, her dönüşüm biraz daha yaralı. Sıla uzakta değil belki ama kalbime hep pahalı. Bu yol sıla yolu ama dönüşü ağır. Giden ben değilim, benden kalanlar. Bu yol sıla yolu, her adımız arar. Kavuşmak güzel ama özlemek mezar. Zaman geçer dediler, geçti ama içimde saat durdu. Herkes hayat kurdu kendine, benimkisi yollarda savruldu. Bir ev hayali kurduk seninle, duvarı yok, çatısı yok. Sözler yarım kaldı dilimde, bazı vedaların telafisi yok. Gurbet adamı yaşatır belki ama yavaş yavaş öldürür. İnsan gülmeyi unutmaz da ne zaman güleceğini unutur.
Bir fotoğraf taşıyorum cebimde, bakmam ama bilirim yerini. Bazı insanlar uzakta değil, kalbin tam orta yerini. Bu yol sıla yolu.
Evet arkadaşlar, tekrar yola çıktık. Biraz mola verdik. Evan yemeğini yedi. Şu an gemiye yaklaşık 1 saat 40 dakikalık vaktimiz var. Yani saat 2 gibi orada oluyoruz. Normalde 2.30'da orada olmamız lazım. 2 gibi orada oluyoruz şimdi. Biraz erken, bir şey olmaz.
Son tabelaya geldiğimde dizlerim titrer, kalbim susar. İnsan evine gelince niye bu kadar ağlar? Belki her şey yerli yerinde ama ben değilim artık, giden ben değilim dedim ya, işte dönen de ben değilim, fark ettin mi? Bu yol biter ama içimdeki gurbet bitmez. Sıla iyileştirir derler, bazı yaralar iyileşmez.
Arkadaşlar geldik. Şu an için check-in yapacağız biletleri. Ancona'dayız. Bir sürü araç ve kamyon var burada. Hepsi sırasını bekliyor. Biz içeriye girip check-in yapalım. Arkadaşlar limana yanaştık. Ancona'nın limanı bu şekilde. Gemi hemen karşıda, feribot. Büyük bir feribot. Superfast.
Tarihi bir kent olduğu belli. Karşı tarafta şato falan var. Artık birazdan içeriye gireceğiz. Arabamızı yerleştireceğiz. Bir 15-20 dakika sonra içeriye almaya başlarlar artık. Arkadaşlar yavaş yavaş hareket etmeye başladık. Arkadaşlar yavaş yavaş şu an feribotun içindeyiz. Yerimizi alacağız. Bakalım nereye gösterecekler bize.
Ça pue.
L'étage avec le câble.
<laughs> Il vaut mieux.
Ouais, il y a des trucs au sol.
Ouh là là, qu'est-ce que c'était lui? Oh putain.
En bas.
Oh putain. Mon Dieu, mon Dieu.
Ίσια τιμόνι και είμαστε έτοιμοι. Ίσια, ίσια το τιμόνι. Όπα. Λίγο αριστερά είπα. Ίσια τιμόνι. Straight drive. English, Italy.
English.
English.
Okay, straight drive.
À la droite. Tu restes bien à droite.
Go, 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 go.
Go, go. Go, go, go.
C'est quoi?
Ça pue.
C'est la première fois que...
Reste bien à droite, ça veut dire quoi bien à droite? Là, on va tourner.
C'est bien qu'on m'a tourné, on m'a sorti comme ça.
On va sortir en marche avant.
Je sais pas, peut-être on va reculer comme ça, je sais pas.
Non, il y a encore la place, je pense.
Ou on va être dans le virage, peut-être.
T'as vu, ils ont pas 10 000 trucs.
Attends. Trois trous. Ah. Bon. Et on va en marche arrière ou? Quelque chose ou pas?
Ils ont rien dit. On attend. Quand il a garé lui. Il a dit viens.
Ouais, je crois. À côté, je pense, du 4x4. <laughs> Quel bordel.
Je comprends. Où ça?
The passengers out of the car, please. Come on, the passengers. The passengers. The passengers. The passengers out of the car.
Comme ça?
Sorte.
You don't know?
À moi?
Ah, come in, come in, come in.
Et pourquoi il faut que je sorte?
Je sais pas compris. Je vais avancer là-bas? Ah oui, non, non. Ok.
Go. Amen. Amen. Go. Amen. Stop. Finish. Finish. Τέλος.
Evet arkadaşlar, gemiye geldik. Böyle bir odamız var. İki yatak burada. İki yatak da yukarıda var. Biz tabii üç kişiyiz ama böyle küçük bir yer. Banyo da var.
Attention, crapaud.
Ne palumi var. Burada bir duş var arkadaşlar. Karşıda lavabo var. Gemi usulü. Böyle. Her şey var. Kapatalım oğlum.
Ήρθε ο Άγγελος και με μας φοβερό. Αλήθεια, δεν έχω εγώ. Ναι, ήρθε ο...
Αλλά φίλε, την Παρασκευή ήταν η τελευταία μέρα, την Παρασκευή.
Arkadaşlar şu an gemideyiz.
T'as vu là?
Halen daha karşıda görüyorsunuz, araçları bindirmeye çalışıyorlar.
Ouais.
Normal saatinde kalkmayacak. O kesin geçti zaten. Böyle Ancona'nın görüntüsü. Limanın. Limanın daha geniş kısımları var ileride. Böyle. Burada açıldığında filika olan şişme botlar bulunuyor. Acil durumlarda. Arkadaşlar video almaya devam ediyoruz. Biz güverteleri dolaşmaya başladık geminin. Üst tarafta fark ettiyseniz kocaman bir filika var. Yaklaşık herhalde 8 metre vardır. 10 metre civarı. Karşı tarafta şehir. Bizimkiler buralarda dolanıyor. Eva'nın keyfi yerinde. 2 gündür arabada yolculuk yapıyor. İyice sıkıldı. Şimdi keyfi çok çok yerinde.